Adamın iki ayağı kesik, bir kolu kesik. Yok yani hiç yok. Ta kökünden kesik. Sadece bir kolu var. Şeker hastası, kangren olmuş, kesmişler. Kendisi hiç konuşamıyor. Gırtlağını da delmişler. Boğazını oradan hortumdan mama veriyorlar. Öyle doyuyor. El mevtü cüsri yusril habibe ilel habib. Ölüm dostu dosta kavuşturan bir köprüdür. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı edepti. Hayası. Diyorum ya çocukluğundan ta ki vefatına kadar topuyla tırnağıyla edepti. Ayşe validemize dediler ki ya Ayşe, Resulullah'ın ahlakı nasıldı? Siz Kur'an okumadınız mı buyurdu. Onun ahlakı Kur'an'dı. Kur'an işte edep ama şu anda yok. E nasıl olacak ki? Şimdi biz bize konuşuyoruz. Okuduğum ayette Mevla buyuruyor ki ya eyyühellezine âmenü, ey iman edenler. Bize diyor ya ku enfusukum ve ehlikum nâran. Kendinizi ve çocuklarınızı kurtarın. Neden? Ateşten. E nasıl kurtaracağız? Çocuğu biz yetiştirmiyoruz ki. Daha çocuk buluğ çağına gelmeden aklı yeni sürdü sürmedi ilkokula veriyoruz. Gönderdiğimiz çocuğu yetiştireceğimiz öğretmene gidin bir bakın. İslam'dan bir haber. Kendisinde edep bilgisi yok ki, edepsiz demiyorum. Yani Allah'a sığınırım. Birisini böyle aşağılamak, küçük görmek. Tabii ki bu bizi üzüyor. Çünkü biz Üstadımız Mahmud Efendi'den hiç duymadık. Falancı kişi şöyledir, kötüdür. O sadece haram olan şeyleri kötülerdi. İnsanları değil. Yani insanların şahsını kötülemezdi. İnsanların yaptığı kötü şeyi kötülerdi. Ona kötü derdi. Adamın kendisine demezdi. Veriyoruz ilkokul yaşına. Çocuk hiçbir şey öğrenemiyor. Ondan sonra ortaokula veriyoruz. Orada da bir şey öğrenemiyor. Orada da yok. Peki bu çocuk edebi nereden öğrenecek? Büyüklerimiz diyorlar ki çocuk edebi anne karnında öğrenir. Anne karnında daha edep nedir öğreniyor. Nasıl anne karnında öğreniyor? Eskiden bizim annelerimiz, büyüklerimiz çocuğa gebe kaldıkları zaman evdeki ahali dahi bilmezmiş. Ta ki bebek dünyaya gelinceye kadar. Hatta evin dedesi ya torunumuz mu oldu dermiş yani. Haberi bile yok. İşte edep diye buna deniyor. Bu gitti. Bir gün Ümre'deyiz. Havaalanına gittim. Gruba bir baktım. Yahu hiç erkek yok. Hep hanım. Allah Allah. Bir de hem sosyete. Acayipler yani. Kapalı mapılda değiller. Allah Allah dedim. Yahu bu kadar hoca var. Ee, o zaman da lüks bir firmayla gidiyoruz. Yani beni niye dedim seçtiniz o görevli arkadaşa? Bir sürü hocanız var yani hep bunlara uygun. Hocam dediler bunlar ilk defa merak etmişler yani bu grup. E, ibadetini de pek bilmiyorlar. Bunlara en iyi siz idare edersiniz. Tamam dedik, başka bir şey yok. Gittik oraya, onlar da hocanız geldi deyince kadınların hepsi tepki gösterdi yani. Dediler bu mu bizim hocamız yani? Vallahi dedim isteseniz de benim, istemeseniz de benim. Yani başka dedim yok. Ben de şaşırdım ama dedim yapacak bir şey yok.
Neyse. O görevli arkadaş bana dedi ki hocam dedi sakın dedi sen e, kapan falan deme dedi. Bunlar dedi biz konuştuk biliyorlar dedi. Nerede kapanacaklar. İyi tamam. Oraya gittik. Neticede Kabe'ye tavaf ediyoruz. Ee, kimisi vali karısı, kimisi general karısı öyle yani öyle bir grup yani. Hatta İstanbul Teknik Üniversitesi'nden inşaat profesörü kadınlar e, yılbaşı, yılbaşı tatilinde merak etmişler ya gidelim oraya hadi bir de gidelim. Hatta birine dedim ya hocam dedim hanım e, o Zemzem Tower'da kalıyoruz. Dedim yani sizi buraya yani iten, burayı sevdiren yani buraya gelmenizi sebep kılan ne oldu hocam dedim. Dedi ki hocam dedi ben dünyayı gezdim dedi bir şekilde. Yani e, gerek seminer gerek ders vermek, burs neyse her yere gittim dedi tatil amaçlı. Fakat dedi buraya hiç gelmedim dedi. Artık bir yere gidesim de kalmadı. Bana bir arkadaş dedi ki ya toplanın aranızda bir grup yapın. Kabe'ye gidin. O kadar hoşunuza gidecek ki. Gerçekten dedi burası beni çok etkiledi. Ve inanın namaz kılmasını da bilmiyorlar. Ben diyorum ki bana bakın. Ben ne yaparsam diyorum beraber e, yap, aynısını yapalım. Öyle o kadar yani. Tavaf yaparken tabii ilk ümremizi yapıyoruz. Yoruldular. Bir tanesi dedi ki bu ne dedi ya? Emekli bir hemşireymiş. Bu ne dedi ya dön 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 dedi. Ne saçma bir şey dedi. Ben yapmıyorum dedi. Öbürsü dedi ki öyle deme dedi günaha giriyorsun dedi. Dedi yok niye günaha gireyim dedi. Yapmıyorum dedi zorlan değil ya. Ama dedim ablacığım bak benim sizden bir ricam var. Ha bunu dedim bir dönelim. Şurayı bir bitirelim dedim. Bu mecburi. Sonra dedim ben söz size burayı anlatacağım dedim. Burada niye dönüyoruz? Buraya niye geldik? Bunları hepsini anlatacağım dedim. Hem de dedim hadis ve ayetle. Başka bir şey değil. Hadis, hadis-i şerif ve ayet-i kerime. Ondan sonra neyse zorla ikna ettik. Ümreyi bitirdik. Ertesi gün yatsıdan sonra zaten o Zemzem Tower'da kalıyoruz. Hepsine böyle talebe gibi sandalyeleri veriyorum. Oturuyorlar. Ben de geçiyorum. Onlara anlatıyorum. Yani onlara tavaf yaptırmanın bir anlamı yok. Çünkü bilmiyor ki. Yani niye dönüyorum diyor. İnanın benim en güzel ümrelerimden bir tanesi de oydu. Niye? Çünkü o kadınlar İslam'ı hiç mi bilmiyorlar? Hiç bilmiyorlar. Ama o kadar mı etkilendiler? O kadar etkilendiler. Hatta bakın samimi söylüyorum. Hanımla memleketten geliyoruz. Telefonu böyle sesini açtım arabada. O Antalya'daki e, bir kamp varmış. Askeri kamp. O kadınlardan bir tanesi kocası general. Beni askeri kampa davet ediyor. Hocam diyor buraya gel, eşini de al gel. Seni diyor burada herkesle tanıştıracağız. Ya ben dedim gördün. Ben oraya nasıl geldim? Benim hanım dedim çarşaflı. Olsun dedi hocam hiç sıkıntı yok dedi. Nasıl istiyorsan gel dedi. Sen dedi buradaki arkadaşlar çok merak ediyor. Biz şimdi ne yapıyoruz? Gördüğümüz herkese şu anda sokaklar ateş muhafaza yani e, ateş dolmuş sanki. Yağıyor yani. Ama biz bu çocuklara tebliğ edebildik mi? Edemedik. Ulaşabildik mi? Ulaşamadık. Peki onlara beddua etmemizin yeri var mı? Yok. Onlara hiç değilse bir şey yapamadık. Bari dua edelim. Ya Rabbi bu çocuklarımızı, bu Müslüman kadınları, bu Müslüman kızlarını, kim erkek kim kadın belli değil.
Kurtar bu beladan ya Rabbi. Yani bunu da mı diyemeyiz yani? İnanın o kadar etkilendiler. Bir tanesi fizik profesörüydü. Yaşlı bir kadın. Döndükten sonra kocası beni aradı. Kocası da aynı üniversitede hocammış. Hocam dedi sen nasıl bir insansın dedi. Ee, bizim hanım dedi sen anlat anlata bitiremiyor. Bu dedi sakaldan nefret ederdi. Senin sakalını çok seviyor dedi. E ben ne yaptım da ona sakalımı sevdirdim. Yani bunlar Müslüman. Kalplerinde iman var. Ama ne bir anlatan oldu, ne onlara yaklaşan oldu, ne onlarla bir irtibat kurabildik, kopuk kaldık. Efendi Hazretleri hiç kimseyi aşağılamadı. Hiç kimseyi kılığından, kıyafetinden dolayı, mesleğinden dolayı aşağılamadı. Ben de konu nereden geldiyse dedim ki, benim dedim anneannem İstanbulludur dedim. Anneannem benim İstanbul'dan dedim. Ben Erzincanlıyım, memlekete gitmiş dedim bin dokuz yüz on beşte Kurtuluş Savaşı'nda. E, dedeme işte okuma yazma öğretmiş falan. Rahmetli dedem öğretmendi benim, annemin babası. Oradan bir kadıncağız dedi ki, aa hocam dedi, şimdi dedi bu dedi hayanızın, bu e, edebinizin nereden geldiğini anladım dedi. Bak ben şimdi edepliyim demiyorum. Ama kadının demek dikkatini çekmiş yani onlarla o kadar böyle yani e, muhabbet kurmak için ilgi alaka göstermem ben. Diyor ki şimdi diyor anladım. Ben de şaşırdım. Nereden anladınız dedi. Dedi ki anneannenizden dedi. Anneannenizden geliyor sizin bu dedi hayanız, edebin. Dedim yok. Vallahi oradan gelmiyor. Evet benim anneannem tam bir Osmanlı kadınıydı. Tam bir Osmanlıydı yani. doksan yaşında vefat etti. Ee, bizde de çok kalırdı. Çünkü benim de anneannem, hanımın da anneannesiydi. Ee, babamın da halasıydı. Annemin de zaten anası. Dolayısıyla bizde çok kalırdı. Bütün torunlar da anneannemi çok severlerdi. Yani evlatlar da çok severdi. Çünkü vefat edinceye kadar pırıl pırıl bir kadındı. Aklı başında, namazında, abdestinde. Osmanlı dönemini Beyoğlu'nda yaşamış. Eminönü'nde yaşamış. Rahmetli babası e, savaşa e, gidince şehit olmuş. Sonra oradan e, on sekiz on dokuz yaşlarında buradan memlekete gitmişler. Dedim evet benim anneannem çok kültürlü, çok hoş bir hanımdı ama Allah rahmet eylesin. Ondan değil dedim. Benim dedim üstadımdan geliyor bu. Eğer ben üstadım Mahmud Efendi'yi tanımamış olsaydım ne sizinle böyle oturur konuşurdum, ne size böyle bir saygı gösterebilirdim, ne de bende bir edep görebilirdiniz. Ben bu siz bende gördüyseniz eğer varsa bende gerçekten öyle bir güzel ahlak, hepsi dedim benim şeyhimden, üstadımdan. Aa kim o dediler. Tanımıyorlar tabii, tanımamışlar. Mahmud Efendi dedim İsmail Ağa'da, Fatih'te e, şeyhtir kendisi, emekli imamdır. Biraz anlatmaya çalıştım. Hepsi dediler ya e, biz de tanımak isterdik. İşte Efendi Hazretleri'nin ahlakı buydu. Hiç kimseyi böyle hor göreyim. Yani samimi söylüyorum arkadaşlar, kıymetli cemaat.
Araya insanlarla perdeyi koymazdı. Yani herkese gönlü açıktı. Torpil geçmezdi. Yani kimsenin mevkisinden, makamından, rütbesinden dolayı ona özel bir tolerans tanım yapmazdı. Şu dünyanın sonu belli. Hepimiz öleceğiz. Kullu nefsin zâikatül mevt, sümme ileynâ turcaun. Bugünkü cenazesine gittiğim benim bir ümreci e, bir ablamız. altmış dört yaşında. Yani bir şey de değil. dört beş senedir de kanser. Allah rahmet eylesin. E, samimi bir Müslümandı. Rabbim bugün ilk gecesini kolay eylesin. Sualini kolay vermek nasip etsin. El mevtü cüsri yusül habibe ilel habib. Ölüm dostu dosta kavuşturan bir köprüdür. Şimdi bu köprüden geçmeye niye korkuyoruz? E madem ki bu köprüden geçince Allah'a kavuşacaksak niye korkuyoruz? Ne olur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının giydiği gibi giyinsek, onun kıyafetlerinden sevsek, onların ahlakıyla ahlaklansak, onların boyasıyla boyansak, sonra da ölüm mü gelmiş? Hiç umurunda gelmez. Hatta şu dünyanın çilesinden, sıkıntısından, meşakkatinden, geçim zorluğundan, darlığından kurtulduğun için sevineceksin. Çünkü cennete gidiyorsun. Dostuna gidiyorsun. Ölüm ne büyük nimetlerdi. Şimdi bazen insana dersin hani ya nasıl nimet? Zamanın birinde bir ablamız, Trabzonlu bir abla geldi bizim hastaneye, dedi ki bir hastamız var dedi, Bursa'ya götüreceğiz dedi. Biz biraz daha hesaplı götürdüğümüz için gittik aldık. Adamın iki ayağı kesik. Bir kolu kesik. Yok yani hiç yok. Ta kökünden kesik. Sadece bir kolu var. Şeker hastası, kangren olmuş. Kesmişler. Kendisi hiç konuşamıyor. Ben böyle anlattığım zaman sanıyorlar ki abartıyorum. Hatta abartmamak için de bazı yerlerini kırpıyorum. Mesela ben bir bir kanser hastası bir kızcağızı anlatmıştım. Ben onun bir kısmını da anlatmadım. Yani dahası da vardı, onun da anlatmadım. Niye? Şimdi insan meşhur olmak hevesleniyorlar ya, derler ki hani bu bunun için söylüyor. Değil. Bir e, çocuk doğmuştu, onu anlattım. Sonra o e, Eba Hanım görmüş beni e, YouTube'dan. Dedi ki eksik bile söyledin dedi. Dedim abla ben fazla abartırsam derler ki mahsus abartıyor yani hani insanların dikkatini çekmek için. Yok dedi, sen hiçbir şey söylemedin ki. O daha fenaydı dedi. Biz bu sağlık için de çok şey gördük yani, görüyorduk da. Ama e, Allah'ım ibret alanlardan eylesin yani. Hasta gözüyle gördüğün zaman, yani hasta teşhisi koyduğun zaman ibret alamıyorsun. Alamazsın da zaten. Hemen adına bir kulp takarsın, o biter. Bu Allah'tandır. Bu e, bizim de başımıza gelir falan. Öyle bir şey düşünemezsin zaten. Oradan kaybediyoruz. Şimdi bu abi Gırtlağını da delmişler. Boğazını oradan hortumdan mama veriyorlar. Öyle doyuyor. Karnından ameliyat olmuş bağırsaklarından. Fakat dikişler tutmamış. Böyle bir hasta düşünün. Acayip de kokuyor. İnsanın kokusu kadar ağır bir koku yok. Bu hayvan leşleri falan onun yanında hiç kalır. Hiç. Sonra biz onu aldık, Bursa'ya götürdük. Bir ay sonra o abla yine aradı beni. Dedi Salih Efendi, onu dedi getireceğiz. E, beş yüz evlere işte o tarafa bir. Tamam abla, aldık oradan oraya götürdük. Tam bir sene gezdirdim. Ya bir sene o adam öyle çekti. beş altı tane kızı vardı o adamın. Yani o kızlarına da Allah e, yaptıklarına karşılık misliyle versin. Yani o babalarına öyle baktılar. O erkek var mıydı yok muydu bilmiyorum ama ben hep kızlarına götürdüm. Adamın aklı başında değil, yine de babacığım de diyorlardı yani. Ama çok takdir ettim yani o aileyi. Ben de biraz yardımcı oluyordum. Biraz daha ücretini biraz daha düşük almaya gayret ediyordum. Oradan oraya, oradan oraya. O kızların arasında biri Pendik'te oturuyor, biri e, Ali Beyköy'ünde oturuyor, bir tanesi Bursa'da oturuyor. Öyle bir oraya bir oraya gezdirdim. Bir sene adamda tık yok fakat ölmüyor. Şimdi ölüm güzel mi kötü mü? Böyle olduğumuzu yani hemen aklımıza şu gelebilir. Kötü bir hayat mı yaşadı ki öyle oldu? Yok. Belki de yaşamadı. Bilmiyoruz. Yani bu illa namazsızın başına böyle gelecek. Namazlı abdestsiz, namazlı abdestli olan kişinin böyle başına bir şey gelmiyor. Öyle bir şey yok ki. Allah kime ne kadar yazdıysa o başına gelecek. Bizi böyle olmaktan muhafaza etsin. Şimdi böyle olduğumuzu Allah'ım öyle olmaktan hepimizi kayırsın. Ve yaşadığımızı düşünün. Çocuklarımızın başına bela olduğumuzu düşünün. Ölüm de yok. Ölüm de olmayacak. Ne yapacağız? Nereye sığacağız? Ne kadar bize bakacaklar? Ne kadar daha yük olacağız? İşte o ölüm ne büyük nimet derdi Efendi Hazretleri. Şimdi anlıyor musun ölüm ne büyük nimet? El mevtu cüsrü yusrul habibe ilel habib. Ölüm de dostu dosta kavuşturan köprüyse, ya biz dostun köprünün öbür tarafında dostuma gideceksem, kim o dost? Allah. Niye korkuyorum o zaman? Niye seve seve gitmiyorum? Efendi Hazretlerini tanıdıktan sonra işte bu ölüm bize kolay gelmeye başladı. Dışarıdaki insanlara bakıyorum. Ölümden ötleri kopuyor. İsminden bile korkuyorlar ya. Mesela şu anda biz çok rahat konuşuyoruz. Ölüm diyoruz. Yani korkmuyoruz yani. Hiçbir korku ürperti gelmiyor bize. Adama ölüm diyorsun. Ya başka bir şey bilmiyor musun diyor. Yani başka bir şey de. O kadar ki korkuyor. Fakat hiçbir şey yok. E hazırlan o zaman. İnanın ki öldüğün zaman deseler ki dünyaya gitmek ister misin? Ne işin var dünyada ya? Ne gibi? Anne karnından dünyaya gelen çocuğa ağlayarak geldin. Bak dünyaya geldin, başladın ağlıyorsun. E hadi git geri. Madem üzülüyorsun geldiğine. Git annenin karnına, geriye git. Kim gider? Hiç kimse gitmez. İşte ahiret de öyle. Ahirete giden kişi bir daha buraya gelmeyecek. Bu adam vefat ettiği zaman ki bir sene sonra o e, kızı beni aradı. Cenazesine gidemedim. Yani dedi babamız da ama öldüğüne sevindik mi? Sevindik dedi.
Ya nasıl sevinmesin ki yani? Dua ediyor ki, hatta bana diyorlardı ki bildiğin bir dua var mı Salih Hoca? Yani okuyalım da hani ölsün ya. Ölüm ne büyük nimet. Hele hele bir de ölümün sonunda cennet varsa, hele hele bir de Üstadım Mahmud Efendi gibi veya onun gibi üstadlara intisap etmiş olan müritler, onun gibi büyüklerin peşinden tutulmuş olan insanlar gittikleri zaman onlarla beraber olacaklarsa kim ölümden korkar ya? Ne işimiz var şu dünyada bizim? Nesini seveceğiz? Ama kıymetli kardeşlerim, bunları hangi okulda öğreneceğiz? Üniversitede mi öğreneceğiz? Ortaokulda mı öğreneceğiz? Lisede mi öğreneceğiz? dokuz ay ortaokula okula gidiyor. dokuz ay. Bak Eylül'de açılıyor. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar çocuk dünyalık okuyor. Haziran'a kadar dokuz ay dünyalık okuyor. Ne olacak? Mühendis. Kaç yaşında? otuz yaşında. Kaç sene çalışacak? on beş bilemedin yirmi. otuz, kırk, elli. elli beşte emekli oldu. Kaç sene o okuduğunun emeğinin, yani o kadar verdiği çabanın sonunda kaç sene rahat edecek? O da ömrü varsa yirmi sene. Peki kıymetli kardeşim, ahiretteki ebedi yahu. Bildiğin tatile çıkıyorsun. Üzüntü yok, tasa yok, kederlenmek yok, üşümek yok, terlemek yok, hüzünlenmek yok, ağlamak yok. Her gün bir huzur, zevki, sefa. Sevdiklerinden beraber gezme, tozma, dünyadan kıyası bile yok ama dünyadaki bazı nimetler orada da var. Ve daha aklımızın alamayacağı ne nimetler var. Ne kadar? Ebediyen. Sonu yok. Ebediyen böyle bir nimet bizi bekliyor. Peki buraya ne kadar çalışıyoruz? Kaç ay gidiyorlar? İki ay. Yani şu andaki program, Diyanet'in herhalde uyguladığı program, sanıyorum en fazla iki ay. Ya iki ayda bu çocuk ne öğrenecek? Yüz tane hoca, bir, bir tane talebe, bir tane hoca. Elif Bey senelerdir o talebenin koltuğunun altına veriyorlar böyle. Elif Bey cüzü. Hadi oğlum ilk şeye, camiye. Eğer bir de derse ki anne baba hoca beni dövdü. Tamam daha gitme. Terbiyesiz adam. Nereye gidiyorsun? Gitme, tamam bitti. Yapıyor muyuz? Yapılıyor. Peki okuldaki öğretmen dövdüğü zaman çocuğunu yine gönderiyor. Ama gidip öğretmeni şikayet eder veya başka bir şekilde der ama oradan almıyor. Ne bekliyor oradan? Oradan şeref bekliyor. Oradan rütbe bekliyor. Oradan makam bekliyor. Oradan yüksek bir kalite bekliyor. Kıymetli kardeşlerim, Efendi Hazretleri bir defa televizyona çıkmadı.
Bir defa radyoda konuşmadı. Bir defa telefonlarda konuşmadı. Gazetelerde konuşmadı. Hatta mikrofonda bile konuşmadı. Ama dört buçuk milyon insan diyorlar cenazesine geldi. Eren hocam diyor ki o kadar insan geliyor diyor. Adını duymadığımız ülkelerden biz e, üstadın müridiydik. Nasıl oluyor bu? Bu fakir dedi mikrofon kullanmadı ama ağzından duydum. O mübarek ağzından bunu duydum. Bu fakir dedi mikrofon kullanmadı ama sesini dedi Allah Amerikalara kadar duyurdu. Hatta Amerika'dan birileri gelmiş, tanışmışlar. Efendi Hazretleri demişler ki Hoca Efendi, yani siz mikrofon kullanmıyorsunuz, televizyonlar kullanmıyorsunuz. Peki sizi bu e, dünyadaki insanlar nasıl duyacak? Siz nereden geliyorsunuz demiş. Amerika'dan. Nasıl duydunuz demiş. Nasıl duydunuz? Duyurdu. Şu anda bütün bu dediğimiz aletlerden sohbet ediliyor. Fakat Efendi Hazretlerimizin Yavuz Selim sohbetinin çeyreğe, hatta kıyas bile etmiyorum yani. Kıyası bile olmaz. Allah'ım dünyada onu bize buldurdu. Ahirette de onunla beraber olmayı nasip etsin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.